Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, video başlığından anlayacağınız üzere bugün size Perde Lens perdeyi tanıtacağım. Bu Perde Lens yepyeni bir ürün. Ee, hem tül hem güneşlik yerine geçiyor. Aynı zamanda kenarlarına renk kullanarak fon özelliği de oluyor. Yani bir tül alacaksınız. Hem tül hem güneşlik hem fon almış oluyorsunuz. Ekstra başka hiçbir şey takmanıza gerek kalmıyor. Ürünümüzün Ee, en güzel özelliği de çamaşır makinesinde yıkanabiliyor. altı yüz devirde otuz derecede yıkayıp makineden alıp yerine taktığınız takdirde de ütü istemiyor. Ee, üç yıl garantili bir ürün. <clears throat> Ee, Ankara bölgesinde izleyen arkadaşlar varsa beni, Ankara için Ankara'nın her yerine ücretsiz e, keşif ve montaj hizmetimiz var. Bilginiz olsun. Bana ulaşmak isterseniz bu videonun açıklama kısmında telefon numaramı sizlerle paylaşacağım. Ama yine ben yine de burada söyleyeyim. Hani e, belki abone olmayan kullanıcılar izliyor. Bazen göremiyorlar yorumları. E, telefon numaram ulaşmak için sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz doksan altı kırk otuz iki. Şimdi arkadaşlar ürünü size bir tanıtmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Ürünümüz bu gördüğümüz ürün. Şu anda tül konumunda. Bu ürün böyle parça parça arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, kırk santim eninde şu şekilde kumaşlardan oluşuyor. Bunun şu kalın olan kenarları güneşlik görevi görüyor. Burası tül görevi görüyor. Şu anda ürünümüz tül konumunda. Ee, şu şekilde ürün çevirdiğimde şu anda güneşlik oldu. Aynı zamanda ışık kontrolü yapabiliyorsunuz. <clears throat> Mesela biraz çevirip evin içine az ışık girmesini veya güneş o taraftaysa bu tarafa doğru gelmesini, aynı zamanda bu tarafa doğru yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda <clears throat> daha net gözüküyor size. Ve bu tarafa doğru da güneşlik olabiliyor. Bu ürünü tül konumundayken e, ortadan ikiye bu şekilde açılmasını sağlayabiliyorsunuz. Şu anda ürünümüz açıldı ve böyle kapatabiliyorsunuz. Çamaşır makinesinde yıkanabiliyor. Tekrar ediyorum ama e, ütü istemiyor. Doğru yıkamada yalnız. Bir yıkama çantasıyla beraber geliyor. Bir saniye arkadaşlar.
Ürün şöyle kendi orijinal yıkama filesi var. Yıkama filesiyle beraber geliyor. Bu yıkama filesinin içine koyup burada zaten yıkama talimatları yazıyor. otuz derece altı yüz devirde e, kısa program yani. <coughs> Özür dilerim. Yıkayabilirsiniz. E, yıkadıktan sonra da direkt yerine asarsanız ütü istemeyecektir. E, velhasıl diyelim ki yanlış yıkadığınızı kabul edelim ürünü ve kırıştığını kabul edelim. Bunlar arkadaşlar zaten küçük kırkar santimlik paletler şeklinde. Yani e, ütü yapması zor bir ürün değil. Zaten bir araya toplayıp basit bir şekilde ütü de yapabilirsiniz. Ilık ütüyle yalnız. E, tabii kırıştığı takdirde. Eğer gerek duymazsanız, hani doğru yıkarsanız kırışmayacaktır. E, hiç ütüyle uğraşmanıza gerek kalmayacak. En güzel özelliklerinden birisi şu. E, yani bir evin her yerine yapılabiliyor. Cam balkona da yapılabiliyor. Odalara, salona, mutfağa da güzel oluyor. Aynı zamanda mutfakta, işte örnek veriyorum salonda balkon kapınız falan oluyor. Oralarda şöyle bir durum var. Bu ürünün araları açık olduğu için içinden geçip gidebiliyorsunuz. Yani perdeyi açmak zorunda değilsiniz. Yani balkon kapısının dışa doğru açılıyorsa eğer, çoğu evde öyledir. Ee, dış, bunun arasında şu şekilde geçip gidebiliyorsunuz. Ee, çıkabiliyorsunuz. İkinci en güzel özelliği şu arkadaşlar. Diyelim ki ürünün başına bir iş geldi. Yani e, sigara değdirdiniz, delindi veya yırtıldı, kapıya sıkıştı vesaire. Şimdi bunlar palet palet olduğu için örnek veriyorum şu parçada delik var, yırtık var. Sadece bu parçayı değiştirebiliyorsunuz. Bütün perde çöpe gitmiyor. O özelliği de çok güzel. Ee, yani ben bu ürünü bir hafta önce bayiliğini aldım Ankara için. Lens Perde e, markamızın ismi. Başka ma- isimlerde, markalarda tabii perdecilerde bulabilirsiniz. Dikey, zebra, tül perde deniyor. Ee, işte akıllı perde diyen var falan. Ee, orijinal, yani şöyle söyleyeyim. Bizim markamız Lens Perde. üç yıl garantili. Orijinal e, kutularında geliyor. Evinizde açıyoruz kutuyu zaten. Çok rahat bir şekilde montajı yapılıyor. Sökmesi ve takması rahat. Ee, bunun montaj, yani ilerleyen zamanlarda montaj videoları ve gittiğim müşterilerdeki uygulamalarımı da video olarak çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, ben gerçekten bu ürünü inanarak satıyorum. Güzel bir ürün. Yani perde sektörünün bir şeye ihtiyacı vardı. Bir yeniliğe ihtiyacı vardı. Çünkü yaklaşık on yıldır zebra store tarzı veya zaten tül perde oldum olası vardı.
Zebra Store perde ile bir boğulmuş bir durum söz konusu. E, yani bu nefes aldıracak. Zaten sloganımızda perde lens, e, perdede yeni nefes sloganı var. E, yani hepimize hayırlı olsun diyorum. Yine sipariş vermek isteyen arkadaşlar olursa bana ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursunuz. Hoşça kalın.